Evet arkadaşlar, tavuğumuz geldi şimdi, civcivlerimiz. Elemanları birazdan almaya gideceğiz. Elemanlar gelecek ve civciv indirmesine başlayacağız. Dişi erkek ayrı geldi bu dönem bize. Yani dişiler ayrı tarafa, erkekler ayrı tarafa koyacağız hayvanları. Bakalım inşallah yani güzel bir dönem olur. Şimdi biz gideceğiz. Elemanları alacağız. Elemanları getireceğiz. Ve tavuk indirmesine başlayacağız. Evet, civcivlerimiz geldi.
66.
Dişi erkek ayrı geldi. Bunlar erkekler.
66. 33. 33'ün yarısı. 15 15 30 16.
<coughs>
Vallahi fena değil. Görünüşü güzel. <laughs>
Yani geçen dönemden iyi.
Vay bu iyi tabii canım. Baksana ya hayvana sen ya. 40 gram var. 40 gramı da aşkın yani.
Evet, Erol abinin hayvanları geldi.
Evet.
<laughs> Evet.
Sevgili dostlarım bak. 40-43 gram var yani. Ya gel böyle böyle gel.
Arkadaşlar çok...
Bu tarafa 16,5 hayvan gelecek işte ya. Ya orada kablo var ya, kabloda gece geçemeyiz buradan bizim, anlıyor musun?
160, kaç tane girecek buraya yani?
Tamam, olduğun yere bırak lan.
He, 16.000 girecek değil mi buraya?
Aha. Bırak yani olduğun yere.
16.500 girecek.
Ha.
Evet.
Bırak yani olduğun yere oraya. Bırak oraya, tavşak gelmesin de bırak oraya. Bırak bırak yere bırak.
Ananı sikeyim.
Oo, ben sana diyeyim mi bak. Dört dört getireyim bak, anasını siktiğin hayvanın yani bak. Nasıl bir şey yok ya. Kasalar bütün kasaya ağır o şey. Elledim onu. İnşallah abi sorunsuz çıkarırız bunu ya. Yemin ediyorum ya.
İnşallah.
Ha?
İnşallah diyorum ya. Bir de ayrı ayrı geldi şimdi.
Onu diyorum ben işte ya. Ama ne olursa olsun 15 gün burayı açmayacağım. Hep bunu salacağım aşağı doğru. Burayı.
Ya bayağı içeri girmiş. He. Hemen önüne bırak, hemen önüne bırak. Abdurrahman bırak oraya bırak.
Bırakma.
He. Bak yanlış kasa getiriyorsunuz, sonra kasayı düşürüyorsunuz.
Nasıl yanlış?
Bırak oraya bırak abi, bırak. Şu şekilde getirsene kasayı şöyle Abdullah. Ama böyle getiriyorsun, düşür.
Doğru ya.
Ha. Düşürürsünüz.
<laughs>
Böyle böyle. Kırdı amına koydu ya. Kırdı şeyi ya. Vallahi kırdı ya. Vallahi kırdı ya.
Nereye bırak?
Şuraya bırak abi. Oraya bak. Bırak abi. Oraya fazla yanaşma bırak ya.
Nereye koyayım abi?
Yine arkaya git.
Koy koy.
Bırak. Ha bırak oraya tamam. Bırak oraya ya. Sen oraya bırak. Kırıldı değil mi Abdullah?
Ha.
Kırdı bunu değil mi?
Öldü.
Bırak elleme daha sokma onları oraya ya.
Bir kere çıkar, bir kere çıkar rahat oradan. Bir kere çıkar rahat.
Lan bırak bırak.
Evet bunlar dişiler. Hayvan bu dönem güzel geldi arkadaşlar. Bu dönem hayvanda sıkıntı yok. Şöyle ben zaten saydım hayvanları. Yani kasa olarak da sayıyoruz ki şimdi yani irsaliyeye imza atacağız ya. Yani kaç tane geldi bile bir hata olur. Mesela orada bir eksik olur, fazla olur. O yüzden biz komple sayıyoruz. Şimdi erkekleri indirmeye başladılar ileriden. Bunlar da dişiler. Birazdan da buraya başlayacaklar. Burası üst kat. Yani üst kattan başladık biz hayvanları indirmeye. Evet, elemanlar çalışıyor. Abi çok stresli iş. Bakın stresten benim yüzüm şişti. Niye bilmiyorum. Dün akşam yattım. Sabah bir kalktım. Böyle yüzüm gözüm komple yani kaybolmuştu yani gözüm. O kadar şişmişti. Şimdi biraz daha indi. Niye stresten? Tavuk gelecek dün arkadaşlar. Biz kümesi hazırladık. Dediler ki erkek dişi ayrı gelecek dediler. Hadi Yani tekrardan bölme çek. Şimdi erkek dişi ayrı geldiği zaman yani kümesi farklı olarak ayarlıyorsunuz. Mesela bir bölme çekiyorsunuz ortaya. Erkekler arka tarafı oluyor, dişiler ön tarafı oluyor. Hadi en baştan bölme bul, bölme ayarla, kağıt ser, tekrardan yem dağıt kağıtlara, tekrardan dubalara ser, dubalara yem koy derken soba bozuldu bizi bir gece. Soba bozuldu. Kümesin yanması gerekiyor. Sobanın ki içerisinin ısınması gerekiyor. Hayvan gelecek ertesi gün. Tamirci yok falan derken yani sobanın başında bekledik. Sabaha kadar. Su mu? Bir bakayım. Yani bayağı bir stresli oldu. Evet, alt kata başlıyoruz şimdi. Üst kat bitti. Araba yanaşıyor şimdi kapıya. Alt katı da indirip sonra bir yerden kömür alacağız arkadaşlar. Kömürümüz az kalmış. Hayvan da küçük olduğu için yani kömür gidiyor. Kömür alıp da geleceğiz. Sonra artık bugünlük Erol abi de her şey.
Evet arkadaşlar, tavuğumuz indi komple. Ben de kameralardaki poşetleri çıkartıyorum. Yorulduk öldük yine ya. Şimdi artık evlere gideceğiz. Çok şükür tavuğumuzu falan indirdik. Tavuk çok güzel geldi. Yani ölçtük, tarttık. Gramajı işte 48 gramaj, 50 gramaj arasında geliyor civcivimiz şu anda. Geçen dönem işte 34 gram falan geliyordu. Bu dönem Allah'a şükür şu anda güzel yani. Yani gramajı ilk etapta hayvanın güzel. Yani bu hayvan gelişir, büyür. Çok rahatlıkla gelişir. Güzel büyür yani bu hayvan. O yüzden şu anda yani o ilk 15 gün bu hayvanı iyice bir kilo aldırmak gerekiyor. Yani güzel bakmak gerekiyor. İlk 15 gün. Sonra zaten gerisi gelir. Şimdi biz dinlenmeye çekiliyoruz. Yine tekrardan görüşürüz.